Merhaba Nuran Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nişantaşı'nda rastladık size.
Evet, alışverişe geldim. Malum sezon açıldı. Yeni kostümler, işte moda neyse onu takip ediyoruz. Onun için en güzel de Nişantaşı'nda takip edebiliriz.
Nasıl gidiyor sahneler?
Çok güzel gidiyor, yoğun, devam koşturmaya. Yani her şey yolunda.
Kostümleriniz şey mi, pahalı mı?
Çok pahalı, kesinlikle çok pahalı.
İnsanların merak ettiği bir konu aslında. Ne kadar mesela bir kostümünüz?
Yani hepsi el işi göz nuru. Yani en basit kostüm 1000 dolardan, 1500 dolardan başlıyor. Bunun artık yukarısına doğru çıkıyor, düşünün. Sadece kostüm.
Evet, şu anda kaç tane kostümünüz var? Hani sürekli sahnede olduğunuz için.
Ya evde benim 40 tane kostümüm var, öyle diyeyim. Ama sürekli üstüne ekliyorum. Değişikliği, yeniliği seven bir insanım çünkü.
Evet. Asıl konuya gelelim. Geçen bir ana haberlerde de bir konu oldu. Sizin bir yan komşunuz bir sorunlar yaşamış.
Evet, maalesef büyük bir tatsızlık tabii.
Tam anlatır mısınız konuyu? Nedir?
Biz Beyoğlu'nda biliyorsunuz benim ablam da oryantal, Dilara. Onunla bir yer aldık. Çok da şirin, güzel bir yer. Dedik burada bir şey yaparız, böyle kafe falan ya da kendi tasarımlarımızı yapıp satabileceğimiz bir dükkan yaparız diye düşündük. Ve sahip olduğumuz dükkanın yan tarafının da başka bir esnaf beyefendi, yani ki ben beyefendi demeyi tercih ediyorum. Çok büyük bir terbiyesizlik yaptı. Bize ait olan duvarı yıkıp kendi dükkanını büyütmek istediğini söyledi. Bunu da benim kardeşime söylüyor. İşte o esnada da yumruk sallıyor ona. Benim zaten abim engelli. Hani böyle büyük bir talihsizlik yaşadık. Tabii ki olayı hemen savcılığa, karakola, gerekli makamlara şikayette bulunduk. Çünkü yaptığı hiç doğru değil. Yani dükkan zaten, yani o bina Beyoğlu'nu biliyorsunuzdur. Yani Nişantaşı gibi hiçbir bina yeni dikilmiş değil. 70-80 yıllık binalar ve orada sonradan örülme bir duvar da yok. Ben zaten 2,5 senedir kiracıyla mahkemeliktim. Kiracıyla uğraştım. Kiracıyı çıkarttım. Ha rahatladım, tadilata geçeceğim. İstediğim hayalini kurdum. Şeyi yapacağım derken ben aslen zaten Beyoğlu'luyum. Yani 250 senedir biz anne ve baba tarafı biz Beyoğlu'luyuz. Kütüğümüz falan her şeyimiz orada. Ve şöyle bir şey oldu. Yan tarafta işte böyle bir sorun yaşadık. Ama inşallah çözümleyeceğiz yani. Çünkü bizim kanun dışı talep ettiğimiz bir şey yok. Karşı tarafın var. Biz de gerekli mercilere yani şikayette bulunduk.
Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Şu an durum ne yani şu an?
Son mahkeme.
Mahkemede mi süreç?
Şu an mahkemedeyiz. Yani savcı bey de, yani biz ne zaman bir gidip tadilat için gitmek istediğimizde ustalarla falan böyle yanında birilerini alıp Böyle olaya müdahale ediyor. Sanki hani hakkı varmış gibi. Böyle bir saçma bir durumla karşı karşıyayız şu an.
O da sizin biriktirdiğiniz paraları aldığınız bir yatırımınız değil mi?
Tabii canım, biz yıllarımızı verdik. Yani iki kardeş yıllardır sahnelerdeyiz. Yani gece gündüz demeden, haftanın 7 günü tatil demeden çalıştık. Ve hani dolayısıyla da ekmeğimizin bekçisiyiz diyelim.
Evet.
Nuran Hanım, sizi çok geçmişten beri manşetleri süslüyordunuz yani gazetelerde. Bir sürü ünlü, yani Hollywood'lu dahil sanatçılar, politikacılar.
Ya evet, ucu bucağı yok yani.
Biraz geçmişe dönersek bir böyle bize anlatabilir misiniz?
Tabii Sting var biliyorsunuz.
Neler oldu?
Sting beni dudağımdan öpmüştü eşinin yanında. Sonra Sean Connery var. O da böyle hafif göğsümü ısırmıştı. Böyle ilginç olaylarla gündeme geliyorum ama hayatın gerçekleri bunlar, başımıza gelebiliyor.
Berlusconi var mıydı?
Jennifer Lopez böyle hafif bir tekme atmıştı. Ama tabii ki yani bir hem bunlar o anda olan gelişen olaylar. Ne diyeyim ben yani Berlusconi, Sean Connery dediğim gibi Abramovich, yani Kaddafi'nin oğlu, hatta o dönem bir gazetecinin burnunu ısırmıştı, ona Hannibal ismi takılmıştı.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Yani siz daha iyi hatırlarsınız.
İzleyenler belki şaşıracak şimdi bu kadar geçen zamanda karşısında dans ettiğiniz ünlü isimler bunlar. Yani oradan
Ya Paris Hilton, yani Jean-Paul Gaultier, dediğim gibi
nasıl oldu? Bunun sırrı nedir efendim? Yani sizi bulmaları.
işimi iyi yapmak. Yani tek sırrı bu. Her zaman ben her zaman kaliteye, sevgiye, saygıya, emeğe önem verdiğim için böyle insanlar da güvenilir olarak beni tercih ediyorlar. Siz de bir şekilde zaten sizden hiçbir şey kaçmıyor.
Evet. Evet.
Nasıl öğreniyorsunuz bilmiyorum. Biz büyük sırlar içerisinde gidiyoruz. Bize özellikle mesela ben Uday'a dans ettiğimde bana özellikle aracı menajer dedi ki sizden rica ediyorum kesinlikle basının haberi olmasın.
Uday Kaddafi.
İşte Kaddafi'nin oğlu şu an tabii öldü. Allah rahmet eylesin. Onu da füze atarak vurdu, öldürdüler. Yani öyle şeyler oldu. Yani tabii ki çok üzücü. Neyin ne olduğunu biz bilemiyoruz. Ama bu tip ilginç olaylarla karşılaşabiliyor hayatın içinde insan.
Şu anki dans dünyasını nasıl görüyorsunuz? Eskiden her televizyonda yılbaşlarında da bir oryantal çıkardı. Şimdi eski şeyi var mı?
Ya şimdi RTÜK bizi ya eski tabii ki işimize rağbet var ama televizyon ve magazin olarak pek televizyona çıkamadığımız için magazinsel yönümüzle ben işimle sonuçta gündeme geliyorum. Özel hayatımda işte hani onun kocası, bunun sevgilisi falan tercih etmiyorum. Sadece işimle gündeme gelmeyi tercih ediyorum. Zaman zaman da hayatın içinde bu tip tatsızlıklar olabiliyor. Benim yani gelişimimin dışında olan şeyler.
Ve hepsi de sizin işinizle ilgili olduğu için çok normal karşılıyorum ben. RTÜK maalesef bizi Türk aile yapısına uygun bulmadığı için televizyona çıkamıyoruz. Çok üzülüyorum. Mesleğimi televizyonda da icra etmek istiyorum. Buradan da RTÜK Başkanı'na sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Parantez içinde lütfen bizi artık <laughs> bırak yani, televizyonları özledik çünkü. Yani kesinlikle işimizi de etkiliyor.
İşinize de etkiliyor tabii.
Ama tabii ki ben yani yapılan şeylere yani hani bir fikir söyleyebilecek kadar şeyi olan bir insan da değilim, bilgisi olan bir insan da değilim. Ama ben diyorum ki bizden daha böyle aile ortamını kötü etkileyen insanlar var, görüyoruz. Yani bizi de bırakırlarsa çok sevinirim.
Şimdi
RTÜK Başkanım, sevgi ve saygılar.
sahnelerde kim bilir hayatınızdan neler geçmiştir. Çok enteresan olaylar olmuştur. Sadece ünlü isimlerle değil de hani mesela komik, trajikomik şeyler olmuştur da.
Ya bazen mesela küçük kızlar babalarını çok kıskanıyorlar, çok sahipleniyorlar ve bizim orada dans etmemizi çok ciddiye alıp böyle mesela karşılaşıyoruz, saçımızı çekiyorlar, babalarına sarılıp ağlıyorlar. Aslında biz orada tamamen hani bugün bale neyse aynı şeyi sergiliyoruz. Ama dolayısıyla zaman zaman kadınlar yapıyor. İşte rakı şişesi fırlatan, saçımızı çeken. Hatta bir gün ben bir düğüne damadın kardeşinin hediyesi olarak gönderildim. Ben böyle tabii böyle pelerinle, ihtişamla sahneye çıkayım derken böyle salına salına yürürken bir baktım yani gelinle kaynana benim üzerime doğru böyle bir uçuyorlar. Anladım ki ben bir olay çıkacak, benim saçımı başımı yolacaklar. Şimdi onlar da ev sahibi. Ben de misafir olarak orada herhangi bir olaya meyil vermemek adına ben aynen Mehter Marşı'yla gidip İzmir Marşı'yla geri döndüm. Allah'tan ücretimi almıştım.
Bu sizin mesleğinizin zor yanları değil mi bu?
Kesinlikle çok zor yanları. Yani çok zor. Hani o yüzden ama ben saygı duyuyorum. Ben kendi bulunduğum sahneyi evim olarak görüyorum. Gelen misafirleri de aynı şekilde böyle ağırlamaya, sevgiyle uğurlamaya dikkat ediyorum. Ama tabii ki beni böyle kendi sahnelerine davet edenler her zaman aynı sevgi ve saygıyla davranmıyorlar. Ben de onların yetiştirilme tarzına, zihniyetine saygı gösteriyorum. Öyle diyeyim.
Karşınızda gördüğünüz en çok yani sizi şaşırtan insan kim olabilir? Ya da oradan bir anı anlatırsanız Berlusconi mesela nasıl oldu, nasıl gelişti? O anki yaşananlar mesela eski.
Ya o zaten çapkınlığıyla bilinen bir adam. Yani onu böyle hani böyle çok açarak anlatmayayım.
<laughs>
O bir kulağınıza bir şeyler söylemişti galiba.
Ama
Öyle bir haberler okumuştuk zamanında.
yani evet, ama şimdi onu böyle çok anlatmayayım.
Tamam.
Çünkü o zaman yani Sting o kadar cesur bir adam ki, Sean Connery de öyle.
Sting'den bahsedelim o zaman.
Onlar ya ki Sean Connery öldü, Allah rahmet eylesin, ama Sting de öyle. Avrupalılar çok farklı. Mesela bizim Türk erkekleri karısının yanında böyle kıpkırmızı oluyor, korkuyor, korkuyor. Avrupalılar öyle değil. Adam böyle şak diye karısının yanında benim dudağımdan öptü.
Sting.
Anlatabildim mi? Evet. Yani ki hani o artık bilmiyorum aradaki fark nedir? Ama böyleyiz yani. Ben tabii ki
Ne oldu sonrasında? Eşi ne yaptı?
eşi hiçbir şey yapmadı. Yani
Türkiye'de bir sanatçı yapsaydı bunu eşin yanında ne olurdu?
herhalde orada büyük kavgalar çıkardı. <laughs> Yani herhalde çok büyük kavgalar olurdu.
Veyahut da mahkeme, çıkar çıkma mahkemeye mi giderlerdi?
Öyle kesinlikle mahkemeye gidip boşanırlardı. Ama onlarınki taciz değil. Onlarınki sanki hani böyle bir hani nasıl diyeyim, böyle o an eğlenme. Ya ben dikkat ediyorum, Avrupalılar daha çok böyle katılıyorlar. Bizimkiler hep böyle protokol, protokol, protokol. Çok az insan kalkıp böyle oynayabiliyor.
İşin eğlencesinde.
Halbuki o da nedir biliyor musunuz? Deşarj olma. Hayat o kadar aslında yorucu ki müzik ve dans insanı deşarj ediyor. Ha, senin içinde kötülük varsa sen bunu müziğe bağlama yani. Sen zaten her türlü kötüsün.
Onun dışında bu dans sektörüne girmek isteyen, hani bunu gerçek anlamda düzgün şekilde meslek olarak icra etmek isteyen gençlere tavsiyeniz nedir?
Yani tavsiye edebileceğim tek şey işlerini çok sevip sıkı sıkıya sarılmaları. Her meslekte olduğu gibi bu mesleğin de zor ve kolay tarafları var. Artık bir de her şeyde kendi insanın yetiştirilmesine, kişiliğine, kendisine bağlı bir şey. Ama bence denesinler. Çok güzel bir meslek.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir detay alalım çok kısa.
Sevgiler, saygılar.